Yeni bir bölümden tekrar merhaba arkadaşlar. Hizmetkar çağırdım. Bölümün dışında, bir önceki bölümün dışında şu sözleşme mağazasında gerekli savaş bileti faaliyetlerini tamamladığımız için puanları kazandıktan sonra 3 tane sözleşme alıyorsunuz. Bu sözleşmelerle şurada hizmetkarları çağır kısmında bakın 3 tane sözleşme var. Sizle birlikte çağıralım. Geldim buraya, herhangi bir işaret yapıyorum ve hizmetkar çağırıyorum. Tamamen şansımıza. Ben yine bir yıldız yapayım. Bu sefer de bir hilal yapalım. Şöyle bir hilal yaptık. Şimdi bu hizmetkarlardan bakalım. Bir tane sarı, iki tane mavi elde etmişiz. Zaten daha öncesinden bir tane daha mavimiz vardı. Şimdi şöyle gelip şuna güçlendir diyorum. 56 tane dedi. İki tane daha lazım. Ben şöyle şunu anlaşmalarını bitir diyorum. Bize 5 tane yem verdi. Bu yemlerle de sarıyı da güçlendirdik. Bakın 3 nitelikli sarı pet kazandık arkadaşlar. Çok güzel oldu bu. Şuraya bunu kaldırıyorum ve bu arkadaşı buraya bağ kur diyorum. Şu anda 6 tane niteliğimiz aktif oldu. Yani çok iyi. 2 tane pet de 3 yukarıdan 3 aşağıdan. Hepsi de farklı, şansımıza tamamen şans bu. 1, 2, 3 nitelik bir petten, diğer 3 nitelikli diğer petten şu an şu etkileri kazanmış olduk. Amacımız zaten şuradaki diğer 3 slota da kalan 5 tane niteliği getirerek tüm niteliklerden faydalanmak. Şu an güzel oldu. Hizmetkarı karşıladım. Gölge işini tamamlamıştı. Tekrar gölge işine gönderdim hizmetkarı. Şimdi toplantıya katılacağım. Daha sonrasında barmendeki işleri alıp barmendeki işleri tamamlayacağım. Hem gölge kademesi kasacağız hem seviye atlayacağız. Daha sonrasında ödül avları yapacağım. Vakit kalırsa da hikaye görevlerinden de biraz hikaye görevi yapabiliriz. Bu şekilde devam edeceğiz. Toplantı salonuna geldim. Bakın toplantı salonuna geliyorsunuz. Burada size oyuncular kutsama veriyor. Kutsamalarını paylaşıyorlar. Bu arada benim bakın şurada diğer hesabım, hatta onu da şöyle yan yana getireyim. Diğer hesabımı da yanıma getireyim.
Evet. Şu da benim diğer hesabım. Telefondan toplantıya girmiştim diğer hesabımla da. En azından akşam kaçırma ihtimalimize karşı toplantıyı, kutsamayı kazanalım. Şu an benimle kutsamayı biri paylaşmış sağ olsun. Zaten direkt seviye aldım. Tüm kutsamaları alıp tekrar devam edeceğiz. Kutsamayı bana direkt verdiği zaman Akeba'nın kutsamasını, bakın zaten ismimin yanında şöyle bir amblemi çıkıyor, kutsamanın amblemi. Diğer oyuncularla paylaşabiliyorum. Yani kutsama aldıktan sonra direkt çıkmayın. Yani siz çıktıktan sonra paylaşacak kimse olmaya da bilir. O yüzden 4 kişiyle paylaşabiliyorsunuz kutsamayı. Bu şekilde paylaşarak devam edebilirsiniz. Ben paylaştım. Almayan oyuncu kalmadı toplantı salonunda. Şimdi geri dönüp Barmen Bailey'den işleri alacağım. İşleri tamamlayacağım. Onun dışında kazandığım ödülleri vesaire birlikte zaten toplu bir şekilde açalım. Yani biraz biriksin. Öyle açalım. Bir tane bir tane için tespitçiye de sürekli gitmemize gerek yok. Şöyle tamamdır. Barmen'den işleri alıp tamamlayalım. Bitirince tekrar devam edelim. Ölümsüzlerin malzeme stoğunu yönet görev geldi. İşi geldi daha doğrusu. Gelip burada erzakları yakıyorsunuz. Siz erzakları yakarken bir parti muhafız geliyor. Yine erzakları yakmaya devam ediyorsunuz. Bir de en son erzağı yaktıktan sonra bir parti daha muhafız geliyor. Zaten yakarken içeri geliyorlar. Bunları da kestikten sonra bu stoktan çıkıyorsunuz. Stoğu yok ettik çünkü. Yanıyor. Bu şekilde son canavarı da kestik. Dışarı çıkıyorsunuz ve görevi tamamlamış oluyorsunuz. Barmen Bailey'e dönebilirsiniz. Diğer işi alıp devam edeceğiz. Haftalık 3 tane Barmen Bailey'de iş yaptıktan sonra bu işlerin karşılığında sandık alıyorsunuz. Bu sandıklarda bakın şurada haftalık ödüller var. Tıkladığınız zaman size buradan 700 tane işaret veriyor. Eğer %10 fazladan işaret kazanma buff'ı varsa bakın onu da şuradan görebilirsiniz. Klanın kademesinde karanlık klan üyelerin %10 fazladan işaret kazanır. Eğer bu işaret varsa zaten 700 değil 770 işaret kazanıyorsunuz. Bu işaret de size şurada hem gölge kademesinden de işaret kazandık bakın. Şurada bizim kadememizi yükseltiyor. Bu kademe yükseldikçe de zaten alacağımız buff'lar da değişiyor. Hem kademeyi yükselteceğim hem diğer kalan, bakayım şöyle iş kaldı mı? Bir tane iş kalmış.
Zindan olarak da yapabilirsiniz. Sizi zindanın içinde bir yere gönderiyor. Ben şöyle yapıyorum. Daha hızlı oluyor. Siz de yine zindanda veya tekli olacak şekilde işleri tamamlayabilirsiniz. Ayrıca güzel efsanevi item de atıyor. Az önce zaten omuzlu kask falan attı. Onları tespit edeceğiz birlikte. Turlova kalpazanlık malzemelerini toplarken 10 tane korkunç özü de tamamlamışız. Hemen şu sayfayı verdikten sonra Yaratık Ansiklopedisine tıklıyorum. Ve yeni bir sayfa açacağız. Çok şanssız değilsek. Çünkü çok fazla açık sayfamız var şu an. 4'te 177 zaten. Yeni bir sayfa açtık. Şuraya da bakıyorum. Burada da bir ödül var. Bunu da topladım. Bir balık tutmuştuk. Yeni bir balık türü keşfettiğimiz için bize ödül verdi. Yine listeyi değiştirip gölge işini bitireceğiz. 122 seviye olduk. Barmen'deki işleri tamamladık. Yarın yeni bir iş gelecek. O zamana kadar bekleyeceğiz. Zaten bir işi de hizmetkarı göndermiştik. O yapacak. Bu arada gölge kademesi haftalık hedefleri de 17'de 20 olmuş. Şimdi ödül avı yapacağım arkadaşlar. Ödül avı yaptıktan sonra da bakın kaç gündür zindan ödüllerimiz birikiyor. Şurada 3 tur zindan yaptıktan sonra size bir tane garanti yüksek kaliteli ekipman, yani yeşil item atıyor. Ben 3 tur yapacağım. Şu ana kadar bir tur yapmışım. Ve bunu 3 defa tekrarlayabileceğim. Yani 8 tur yaptıktan sonra toplamda 3 tane yeşil item elde edeceğim. Şimdi gidelim ödül avlarını yapalım. Dehşet özüm olmadığı için ödül avlarını gerçi pazardan alabilirim. Pazardan alayım. Bir 5 tane daha, üstümde bir tane var. 6 tane ödül avı yapacağım arkadaşlar. Daha sonrasında şuradan bakalım. Normalde platinimizi böyle harcamamamız lazım. Aslında ben de harcamayayım. Gerekirse dehşet yarığına girelim. Dehşet yarığında tamamlayalım. Ya da özsüz yapabiliriz şimdilik ödül avlarımızı. Çünkü düşecek itemler zaten hemen değişiyor. Benim özlü yapma sebebim hem daha hızlı oluyor hem de buradan düşen çift sihirli yeteneklerimize çift sihir veren itemler düşebiliyor. Aslında onları elde etmekti. Bakın üstümde var mı? Bakın mesela hem sıçraya özellik vermiş hem de ebedi öfkeye özellik vermiş. Bu şekilde çift sihirli itemler düşürebiliyoruz dehşet yarığından ve dehşet özünü kullanarak yaptığımız aktivitelerden.
Ben ödül avlarını normal yapacağım. Bir tane var üstünde. 4 tur varmış zaten. Şu bir taneyi yapacağım. Diğerlerini normal bir şekilde tamamlayıp devam edeceğim. Evet, biraz zor oldu ama ödül avlarını bitirdim. Bugün yapmam gereken tahtayı 16'da 16 yaptık. Bir tane dehşet özüm vardı. Onunla birleştirdim en azından dörtlüyü yapayım diye ama ona da gücüm yetmedi. Öldüm ve başarısız oldu. İki defa öldüm. Zindan içerisinde, sütun içerisinde. Gücümüz yetmedi ona. Şimdi şu düşen ekipmanları bir tespit edelim. Üzerimize takalım. Ayrıca bilezik slotu bakın açılmıştı. Buraya bilezik takmadık. Bilezikler herhangi bir yerden düşmüyor, zindandan vesaire. Üretmemiz gerekiyor. Bilezik de üreteceğiz. Öncelikle şu itemleri bir üzerimize giyelim. Şundan metanet yok ama çarpışma oranı bayağı fark ediyor. O yüzden taktım. Şuradan da bayağı CR alacağız. Gerçekten çok fark ediyor çarpışma oranı. Evet. Şu an bir çarpışma oranımızı da kontrol edelim. 16.910. Şimdi şu ödüllerimizi de toplayalım. Bir yandan şu yeşilleri de fazladan iz verdi. Severiz. Şimdi öncelikle bir harita zorluğumuzu kontrol edelim. Cehennem 2'deyiz. 3'e geçebiliyoruz mu? Geçemiyoruz. Cehennem 2 için demirciden set üretimi yapacağız. Buradan da bir ödül gelmiş. Onu da toplayalım. Hemen şöyle Viti üretmek istiyorum diyecektim ama burada da kemer henüz üretemiyorum. Cehennem 3'te açılıyormuş arkadaşlar. Maalesef Cehennem 2'de kemer üretemiyoruz. Bir an heveslenmiştim, en azından 10 tane oldu, 2 tane üretirim diye ama maalesef üretemiyoruz. Evet, üretemedik, başaramadık. O zaman Cehennem 3'e kadar kemer bilekliksiz gezeceğiz. Şimdi ödül avları bitti. Şöyle bir kısa bir kontrol yapıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Gölge kademeleri tamamlandı zaten ödül avlarını yapınca. Haftalık mahzen baskınında mahzen hakkımız hala duruyor. Onu yine ben bu akşam mahzen girip tamamlayacağım arkadaşlar. Kan yolunda gidebildiğim yere kadar gideceğim. Çünkü çarpışma oranım bayağı arttı. Burayı ilerletirim diye düşünüyorum. Şimdi de biraz rastgele zindan döneceğiz. Rastgele zindan açılmış. Bakın şurası kapalıydı.
8 tur rastgele zindan dönüp bugünü sonlandıracağım arkadaşlar. Görev tarafında en azından. Şimdi videoya kısa kısa geçişleri atmadım. Ödül avlarını yaparken atmadım, sıkılmayın diye. Ödül avlarını yaparken aynı zamanda haritalarda canavar özü vesaire düştü. Onları topladım. İki defa yaratık ansiklopedisine gidip sayfa açtım. Bakın 3 tane daha da ekstradan birikmiş. Onun dışında ne yaptım? Normal rutin ödül avlarını yaptım. Gelen ödülleri topladım. Rastgele zindan grubunu bulmaya tıkladım. Bakalım bulacak mı? Çünkü Cehennem 2 seviyesinde zindan bulmakta zorlanabiliriz. Bu arada şurada metanetli olmayanın yerine şunu da takalım. Biraz daha güzel oldu. Şu fazlalıklarını da özlerini çıkaralım. Tamamdır. Çarpışma oranımız ne oldu? 16.939. Bakalım inşallah rastgele zindan bulacak. Bir iptal edip tekrar bulayım bakalım. İşte bu seviyede oynayan çok fazla oyuncu olmadığı için zindan bulamayabiliyor maalesef. Biraz mücadele yarı yapacağım arkadaşlar. Gidebildiğim yere kadar mücadele yarında gideceğim. Şuradan bir yandan zindanı beklerken item seviyelerimi yükseltiyorum, ekipman seviyelerimi. Yani hepsini 14 yaptık. Bence iyi oldu. 15'ten 2 tane de 15'e basarız aslında. Şuraya gelelim. Mağazaya geldim. Büyülü toz istiyor. Pardon, ayartıcı toz mu istiyordu bakalım. Onu karıştırmayalım. Yükseltme kısmına geliyorum tekrar. Büyülü toz istiyor. 141 tane varmış bizde. Büyülü toz içinde zaten ayartıcı tozu büyülü toz gibi kullanıyormuş. İyi, şimdi onu anladım. Yani ben şu ayartıcı tozdan da üretsem kötü olmaz. 1'den 30'a kadar diyor. Bu da 1'den 20'ye kadar. Yani 20 seviyeden sonra bu büyülü toz işinize yaramıyor arkadaşlar. O yüzden daha fazla üretmeyin. Ben ayartıcı toz üretiyorum. Zaten onun yerine kullanıyormuş. Şöyle bir 999 tane üretsek ne olur? Tamamdır. Şöyle bir tekrar gelelim. En azından kontrol etmiş olalım. Evet. Ayartıcı toz üretin arkadaşlar. Büyülü toz üretmeyin. Belli bir seviyeden sonra, belli bir seviyeye kadar sanırım büyülü toz da istiyor olabilir. Şart koşabilir onu.
Tamamdır. Bu şekilde zaten çok güzel hurda kasıyoruz. Rastgele zindan bulmadı. Ben mücadele yarığı ve kan yolu yapacağım. Rastgele zindanı da artık belirli bir seviyeye gelene kadar yapmayacağım. Günlük zindana da şimdi gidip girerim ama oraya da bulmayacak. O yüzden bu anlamda biraz zor oluyor. Yeni başlayan arkadaşlar oyundan bana yazarsa birlikte girip videolar sırasında en azından bu tarz zindan, helikuare gibi baskınlarımızı yapabiliriz. Bakın 2000 çarpışma oranı istiyor. Bizimki 15.000 küsür. Yani biz bayağı mücadele yarıda yapabiliriz. Ben şimdi onları yapacağım. Evet arkadaşlar, mücadele yarığında 100. seviyeye kadar tamamladım. Şimdi hem gidelim şu itemlerimizi bir tespit edelim. Hem şu çantamızı bir boşaltalım. Hem de 100. seviyeye kadar geldikten sonra yeşil itemlerimizi kaç seviye basabiliyoruz onu da görelim. Önce şu çantamızdaki hurdaları bir gönderdik. Şuradan hizmetler ve yükselt kısmına geldim. Şöyle başlıyorum. Bakalım kaça kadar yükseltebileceğiz. Bu bayağı gidecek gibi duruyor. Bakalım. Maalesef bir şey atladım arkadaşlar. Altınımız yetmedi. Mahzen baskınında bayağı altın kazanacağız. O yüzden mahzen baskınını bekleyeceğim. Mahzen baskınından sonra yeşil itemlerimizi de altın kazandıktan sonra yükselteceğiz. Mahzen baskını gelene kadar yine ne yapabiliriz? Bir göz gezdirelim. Rastgele zindanı bir deneyelim. Belki rastgele zindan bulur. Öncesinde şu itemlerimizin hepsini bir tespit edelim bakalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane itemimiz var. Haydi bakalım. Oh oh maşallah. Hepsi yanıyor. Yananları söndürelim. Bakın biz bir defa özün aktarı seçtiğiniz zaman donan kısmında hep öz aktarma geliyor. O yüzden bir kere seçmeniz yeterli. 1348 metanet irade diyor. Zaten değişeceği için çarpışma belirli bir seviyeye kadar arkadaşlar. Şu anda serverdaki diğer oyuncuların seviyesi Azap 4. Azap 4'e gelene kadar çarpışma oranı yüksek olanı takıp takıp geçeceğim. Dikkat etmeyeceğim.
Şimdi şu arkadaşları da bir hurdaya dönüştürelim. Bir çarpışma oranımızı bir kontrol edelim bakalım ne durumdayız. Evet, 18.900, yani neredeyse şu iki itemi de taksak Cehennem 3'e geçebileceğiz. Bence iyi ilerledik bugün. Mücadele yarında özellikle çok fazla seviye atladım arkadaşlar. Yani 120'lerde sanırım başladım mücadele yarına. Şu an 189, neredeyse yani her mücadele yarığı seviyesi için bir level atlattı bana. Bu da gerçekten çok iyi. Şu itemlerimizin özünü çıkarabiliyor muyuz? Bir ona bakalım. Param yetmeyecek. O yüzden mahzen baskınını bekleyeceğim. Bu arada oyundan Erkan abi bana ulaşmıştı. Bu ildimi görmek istedi. Ben şu an son bir kontrol yapalım. En son şunu seçmiştim ama. Şurada bir tane öz gördüm. O özü çıkarabilirsem. Bakın şu depar süresi %30 artar. Evet, burada varmış. Bir de şurada da varmış. Şu ikisini bir mirasını alalım. Şimdi ben bunu üzerime alacağım. Neden seçtiklerimi de anlatayım. Bu deparın süresini arttırıyor. Bir yerden bir yere giderken şu an hep yayan gittiğimiz için işimize yarayacak. Bunu neden aldım? Bunu daha iyi bir öz düşmediği için aldım. Şu an burgaç kullanıyorum. Düşmanları çeker. Bu da belki kullanılabilir. Bu PvP'de de kullanılabilir şu anda geçici süreliğine. Ama bu düştüğü için, burgaçla alakalı olduğu için, yani şu an kullandığım yetenek bu ildiyle alakalı olduğu için aslında bunu kullanıyorum. Şunu da kullanmamın sebebi burgaç verdiğimiz hasarın %6'sı kadar iyileştirsin de aslında. Onun yerine şunu da kullanabiliriz. Kanama saldırısı vermemiz lazım. Şunu kullanabiliriz. Deparı kullandığımız süre boyunca arkamızda alev hasarı bırakır. Yine aldığımız hasarı %20 azaltan. Yani depar, burgaç, sıçra bunlarla alakalı özleri kullanabilirsiniz. Bir kontrol edin işinize ne yarar. Eğer canınız çok gidiyorsa, benim gibi işte bossları falan keserken zorlanıyorsanız şunu seçebilirsiniz. Az da olsa sizi biraz daha ayakta tutar. Short'a bakıyorum şöyle bir. Short'ta bulamadım. Yine uluyan pantolonunu takıyorum. Şimdilik yine aradığımız henüz çıkmadığı için çıkınca sizlere söyleyeceğim. Birinci saldırı da arada vurmak zorunda kalıyoruz. O yüzden bilinmez SF'i kullanıyorum.
Parçalanmış miras zaten barbarın olması olmazı. Bu ilklerde anlatmıştım. Yine buraya da takabileceğim daha iyi bir öz olmadığı için hedefim şu bu arada arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Sol tarafa, yani şuraya takacağım öz. Burada yok gerçi, şöyle gösterebilirim. Sol tarafa takacağım öz arkadaşlar şu. Hemen şöyle bir bakayım. Şu. Burgaç artık enerji yerine can tüketir. Böylece damarlarında kan aktığı sürece burgaçı kullanmaya devam edebilirsin. Yani sonsuz dönüyorsunuz. Sonsuz vurabiliyorsunuz. İlk aradığım öz bu. O da cehennem 3 ve üstünden düşüyormuş. Yani bir dahaki bölümde bu özü düşürme ihtimalimiz olabilir. Onun dışında sağ tarafa ne arıyorum? Şu PvP'de işimize yarayabilir. Evet, mantıklı. Ama PvE'de, yani haritada canavarları keserken ve bossları keserken işime yarayacak bir öz var. O da hemen size göstereyim. Şu arkadaşlar, kanama. Bununla bakın bu özle omuzlukta şu, az önce size gösterdiğim bir öz var. Şu öz. Bunları kombinlerseniz kanama etkisi, bu kanama uyguluyor. Az önce gösterdiğim şu da kanama altındaki düşmanlara daha çok hasar vermemizi sağlıyor. Aynı zamanda göğüste bakın kanama ile ilgili, bu çok eski bir build aslında ama başlangıçta gerçekten işinize yarayacak bir build. Onu da bulmaya çalışayım. Evet, şu. Çeşitli kan pıhtıları burgaç hasarı düşman üzerindeki kanama etkisi başına %10 artar diyor. Artış en fazla %30 olabilir diyor. Vesaire vesaire. Yani bu şekilde bir kombinasyon oluşturacağım. Sonra özlerim çıktıktan sonra da diğer kombinasyonları deneyeceğim. Short'tan da sıçra kullandıktan sonra yeteneğimizi arttıran bir short var. Daha doğrusu hasarımızı arttıran, düzeltiyorum. Evet, şu. Metalin benim hasarımızı arttırıyor. Uçurum dalgıçları da kritik vuruş ihtimalini arttırıyor. Ben şunu kullanacağım. Uçurum dalgıçları hedefim o short'ta da. Bu şekilde bir kombinasyon yapacağım. Kaskada yine depar süresini arttırabilirsiniz. Eğer depar yeterince iyi, başıbozuk çabuk bitiyorsa başıbozuğun süresini arttırmak için de şunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda ikna kükremesini de düşürmeye çalışacağım ki can yenilemesi sağlayabilelim. Bu şekilde buradan can yenileyeceğiz başıbozuğu bastığımızda. Şuradan da sınırsız döneceğiz. Yani sınırsız boss'a, herhangi bir canavara bize tek atmadığı sürece vurabileceğiz arkadaşlar. Aklımdaki kombinasyon bu. Bu bölümde kısa tutmaya çalıştım. Bölüm dışında yine ne yapacağım? Mahzen baskınına gireceğim.
Başka ne yapabilirim? Rastgele zindanı sizlerle birlikte deneyelim. Bulursa devam edelim. Bulmazsa bölümü burada sonlandıralım. Bir bakıyorum. Bulacak mı? Normalde tak diye bulması lazım mesela. Çünkü serverda bayağı oyuncu var ama benim seviyemde, yeni başlayan seviyesinde ya da Cehennem 2 seviyesinde oyuncu çok yok gibi. O yüzden bulmuyor. İptal ediyorum. Daha fazla vakit kaybetmeyelim. Bu bölümde bence iyi ilerledik. Özellikle mücadele, düzeltiyorum, ödül avları yaptık. Hikaye görevlerinden çok az yaptım. Hatta yapmadığım gibi bir şey kendim keşfettim Namare'deki tapınağı, Safraçayır'da. Bu şekilde mücadele yarığı yaptık. Güzel oldu. Gölge kademelerini bitirdik. O da yine güzel oldu. Kadememiz şu an avcı bir seviyesinde. Daha da yükselebilir. Kan yolu yapabiliriz. Bir dahaki bölümde de mücadele yarını burada ilerlettik. Bir dahaki bölümde kan yolunu ilerletebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu şekilde videolar nasıl oluyor? Bununla da ilgili yorum yaparsanız sevinirim. Aradaki o uzun süren kısımları kesip, daha doğrusu durdurup tekrar kaydı başlatıyorum. Sizi sıkmamak adına. Teşekkür ediyorum. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.